Bismillahirrahmanirrahim. Canlı yayın açıldı mı? Bu ne? Abo. İnternetimiz kapalı lan. Bakalım biz internetimizi. Vallahi yazıyorsanız da artık göremiyorum şu anda. İnterneti açıyoruz. Heh, şimdi geldi. Niye böyle düşecek gibi bir his var bende? Bakalım. Aleyküm selam. Cümleten selamünaleyküm. Bu ses nedir be böyle? Kadircancığım merhaba. Hoş geldiniz gençler. Yok yok, konvoy yok Kadir'cim. Yarına yapacağız konvoyu. Bir dakika. Bir harita belirleyelim beyler. Biz neredeymişiz ki? Hiç gitmediğimiz yerlere gidelim bir ya. Göteborg'a gidelim. Göteborg'a yok, gitmem. Gitmem aga Göteborg'a. Orada şey var. Gemi var. Ben gemiye binemiyorum. Başım dönüyor. Aha, otobüs kutladı. Yarın bomba gibi geliyorum demiş. Helal. Yakışır. Aleykümselam Burak'cığım, hoş geldin. Tabii her zamanki gibi 20 saniye sonra geliyor arkadaşlar size sesim. Her zaman olduğu gibi. Yarın herkes gelecekmiş mor herhalde. Ne? Abi tam dolu sıra konvoy yaparız inşallah. İnşallah kardeşim. Abi Kastamonu güven yok mu? Abi Totoburg'a gitme, oranın ismi kötü. <laughs> Aynen. Şöyle bir kamera kapatma operasyonu yapalım gençler 2 saniye. Neden olduğunu siz biliyorsunuz. Hepinizi sollayacağım demiş. Kadir ya yapma etme gözünü seveyim Kadir ya. Sen yapma bari Kadir ya. Kadir kardeşime bak ya. Ahmet Vural abi hoş geldin. Kalbimle alakalı çok büyük bir sorunum var. Aga bu Köln diyor lan. Biz habire gidip gelip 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 Köln'e geliyoruz ha. Köln'de benim bir alacağım mı var? Ne var anlamadım ki ben. Köln ne diye böyle habire benim önüme çıkıyor?
Ahmet Vural. Aga adam bir de gerçekten kalp doktoru çıkıyor mu? Amma gülerim ha. Bir hafiften hafiften yol alalım be. Ama görüş kamerası açıldı da o nereyi gösteriyor görüş kamerası? Biliyorum biliyorum, efsane şeylerinden bir tanesi de beni trollemek olsa gerek. Aga bu arabanın neresini gösteriyor bir geri görüş kamerası? Hiç anlamadım ki ben o. Vallahi Allah'a emanet gidiyoruz beyler, bakın geri geri. Aha bir yere vurduk sonunda. Dedim ne zaman vuracağız diye. Arkaya bakmayan muavin can değildir. Bir dakika beyler, bir şey dikkatimi çekti. Bu direksiyonu toplamıyor bu otobüs. Niye öyle? Hakikaten yaramıyor bu kamera işe ya. Ya rezillik ne demektir Kadir'cim ya. Ne olacak ki? Maksat eğleniyor muyuz? İster 1000 kişi izlesin, ister 5 kişi ya. Takma kafanı öyle şeylere. Daha yeni gel gel diyor muavin. Ha, aşk olsun, öyle şeylere takan bir abim miyim ben senin, bırak. O kadar abone delisi olsak değil mi? Otobüs videoları kanalında açarız. Boş ver. Adam gel gel diyor ya. Biz yola çıktık, adam hala gel gel diyor ya. Ulan Travegocu, ulan Travegocu. Kerem 08 hoş geldin kardeşim. Hoş geldin sevgili kardeşim. Aynen ya, boş verin ya, eğlencenize bakın. Aleykümselam Anılcım, hoş geldin. Neyse. Türk şoförleri kırmızı ışıkta durmaz.
1, 2, 3, 4, Allah 5, 6, 7, 8. Mustafa hoş geldin. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 saniyede geliyor reis, 20 değil. Vallahi Travegocu hiç iyi değil. Uzun yolda iyi değil bak. Görüyor musun bak tepkime süresine bak. Bak bak ne kadar az tepki veriyor bak. Alışacağız artık. PC kasmasa ben de diyor şey yaparım, katılır. Olsun canın sağ olsun Burak'cığım. İzlemen yeterli canımın içi. Takma kafana öyle şeylere. 110 mu görelim? 118'de gidiyoruz şu anda. Hakikaten ya yine çarptık ya. Çarpmasak olmuyor beyler. Direksiyondan kaynaklı. İnanın benden kaynaklı değil. Bak şimdi direksiyon toparlaması lazım. Toparlamıyor, böyle beni uğraştırıyor. Kedilere mi? Bayılırım. Video yeni mi geldi? Ne videosu reis? Aga bu zaten YouTube bana kıl biraz. Benim ne önerilenlere çıkartıyor ne canlı yayın bildirimlerini atıyor. Biraz gecikme yok. 20 saniye kadar. Ulan 117 ile gidiyoruz lan. Şşt. Bu kadar hızlı gitmemek lazım. Takoyu deleceğiz. Hayret, daha büyük kaza yapmadık beyler. Abi yeni araba olunca böyle oluyor işte. Biraz temkinli sürüyorsun. Yeni araba olunca böyle. Eski olsa lambur lumbur. Sana anında bildirim geldi. Hadi ya. Bazılarına gitmiyor Kadir işte ya. 131'e çıktık lan. Bu ne lan? Beyler, Ferrari mi sürüyoruz otobüs mü anlayamadım.
Biraz yavaşlayak ya. 2000 ne diyor bu? 2060 ETS 2 yayın açmayan YouTuber'a da ne bileyim. Ulan 4K açtık ya. 4K değil mi yayın? Travegocu kaptan. 4K olması gerek yayın. 4K diye açtık ama. Aleykümselam. Alperen TV hoş geldin. Beyler burada radar var. Polisi geçtik. Ondan dolayı yavaş gidiyoruz. Daha kazamız yok. Şeytan kulağına. Aynen. Ben de dedim yanlış mı ayarladım yoksa? Baba baba arkadan gelip vuruyor bak. Üçkağıtçıya bak. Sinyal veriyoruz biz burada. Adam geliyor arkadan bize çarpıyor ya. Manyak mıdır nedir? Yet yazılım hoş geldin. Yaşlanmışsın abi diyor. Eyvallah sağ ol kardeşim. Radar var burada. Ulan Travegocu kaptan. Ulan bir yanıma yanaşamadın ya. İyi akşamlar Emrullah'cığım hoş geldin. Ulan bu rötardar sesi nereden çıktı? Lan bu rötardar sesi veriyor manyak araba. Benzinliktesin. Berkçim hoş geldin. Bu niye rötardar sesi veriyor bu araba? Bak. Allah Allah. Aleykümselam Erdem. Hoş geldin. Erdem Köroğlu. Lan şunu şöyle biraz daha önüme alsam nasıl olur acaba bu? Şöyle kalsa. Hı.
Ya aga iyi de deminden beri ses çıkmıyordu. Şimdi çıkmaya başladı. Bu otomatik rötardar açtı bu. Yok aga hiçbir şey kapamıyor. I da kapamıyor, I de kapamıyor. Hangi tuş kapatıyor ya? Heh kapadı. Dur. Tamam kapadık rötardarı. Tuşa Allah dedim. Cenk abi diyor tekerlekler dönüyor. Vallahi dönebilir aga. Ara sıra öyle dönüşler yapıyor bizim tekerlekler. Sorma. PUBG yaparız arkadaşlar. Yaparız. PUBG'yi de özledik yani ha. PUBG Mobile. Yok yok ben direksiyonu atamışım. Atadık da. Şimdi bu rötardardan çıkış da rötardar şu hangisi acaba? Ne oluyor lan? Cenk abi tarihle aran nasıl? Malazgirt Savaşı'yla sorum olacak diyor. Sor, sor aga ben bilirim. Selçuklular yapmıştır Malazgirt Savaşı'nı. 1071. Başka da bilmiyorum. Oğlum rötardar tuşu hangisi lan? Kart tuşuna bastın diyor. Bir dakika beyler rötardar tuşu hangisi acaba? Bir dakika. Heh. Oğlum hem rötardara... Oğlum bu aniden rötardar çekiyor bu. Bak. Bak birdenbire sona kadar gidiyor. Ne diyor? Anadolu açtıktan sonra anahtarı nereye bırakmıştır? Ne anahtarı oğlum, manyak mısın sen? <laughs> Delirdi bizim çocuklar.
Astor'la gidiyoruz beyler, Astor. Güzel bir firmayla gidiyoruz yani. Nasıl değiştireyim firma oğlum? Astor'la gidiyoruz da. Dur bir seferi tamamlayalım, ondan sonra bu yolda firma değiştirilmez ki. Oğlum ya bırak zaten işin gücün troll ha. Emirhan şu anda en yüksekteyim. Yani %400 ölçeklemeyle oynuyorum şu anda. Görüntü nasıl gidiyor bilmiyorum ama görüntü iyi herhalde değil mi Burak? Oğlum bu havada ne dondurması, manyak mısınız siz?
Vallahi %400 bak. Bak %400. En yükseklerde oynuyoruz arkadaşlar bakın. Yüksek, en yüksek, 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 yüksek. Bunlara en yüksek var mı? Yok. Yüksek, bak hepsi yüksek. Ayna mesafesi niye düşükte lan? Onu da en yükseğe alalım. Hepsi yüksekte oynuyoruz. %400. Her demet zalim felek sineme dokunma benim. Beyler bugün çok şekerli şeyler yedim. Yemin ediyorum. Kim yanıyor? Erdemet. Abi la otobüste boş koltuk var mı? Değil mi? Otobüsü boş götürüyoruz şu an. Bugün attık ya Abdullah. Demedim mi bugün attığım videoyu? Masaüstü ha. Bugün attığımız videoyu izlemedin mi? Bugün video yayına girmedim ya. Beyler ben kapatayım yayını. Denemek için, bir şeyi denemek için açmıştım. Tamam. Yarın kaç gibi yapalım şeyi? He? Kaç gibi yapalım? Konvoyu kaç gibi yapalım beyler?
Bebek hocam. Akşam 6 gibi mi yapalım? Tamam, 6 gibi yapalım o zaman. 14 çok erken ya. 6 gibi yapalım. Tamam. Hadi o zaman ben çıkıyorum. Yarın akşam saat 6.